Merhabalar değerli TRK Seyirler Kanal MN takip ileri. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlere interneti sallayan ve karımaman Z gereken bir konu ile kara nezdayme. Yağmur Yüksel'in annesi sessizliğini bozuyor ve KZNN Barbaktalı olan ilakisi hakkında daha NC hisse ilemediği bir eyi itiraf ediyor. ARTC sesler duymaya hazır olun. Her ay. Yağmur Yüksel'in Bebek'te bir kafeden karken ekilmeye gerentleriyle balat. Yende AK NLK ve biraz da tedirginlik vardı. Kanli Ekler dizisindeki rol arkada Barbaktala eski Yak NL ile ilgili dedikodular yeniden ortaya kımaya balat her. İkisi de bir kez sadece arkada olduklar ne seyleselerde. Kameralar onlar takip etmeyi hiberakmat. Ve hayranlar da aralarında bir AAK hikayesi hayal etmekten vazgeçmedi. Ancak bu sefer aslı sürpriz Yağmur'un annesinden geldi. Yeleler gizli tutulan bir oksrr kamuoyuna akılamaya karar verdi. Niantata undaki bir alaveri merkezinin de inde gazetecilerin yanına gelen Yağmur'un annesi. KZM Barakara her zaman okzel bir sevgi besledi. Bunu gezilerinden GRDM. Bana bar ne? Asil, alakan, iyi kalpli bir ocuk olduğunu söyledi, dedi. Bu sözler kamuoyunda daha fazla ilgi uyandırdı. Ne ki Yağmur her ne kadar herhangi bir ilakiyi doğrulamaktan kansa da annesinin itiraf ok ediciydi. Yağmur'un annesi sözlerine ile devam etti. Sana ift olup olmat kılar ne söyleyemem, bunu sadece Yağmur bilir. Ama sana onu söyleyebilirim. Ki KZM onu ok seviyordu ve ona güveniyordu. Bu ifadeler saatler içinde viral oldu. TRK Medyas hemen Yağmur'dan akılama istedi ve oyuncu GZLGRLR ekilde rahat Z1 ekilde uyan T verdi, annem. Yüreğinden geleni söyledi. Onun hislerine saygı duyuyorum. Ama zel hayat m bana ait. Ancak ape tohumlar oktan ekilmeati ve bir ok hayran. Kamuoyuna akılamak istemedikleri gizli bir AAK olup olmadığını merak etmeye balat. Hatta bazılar Barbak'ta ne eski bir reportajından o sözlerini hatırlat. Yağmur ok iyi bir meslekta m.
Kendisine her zaman hayran duydum. Bu sadece mesleki bir hayran KMYD yoksa daha fazlası mı vardı? Sosyal medya destek ve merak mesajlar ile dolup tatat. Ben hep şipliyordum, aralarındaki kimya belliydi gibi yorumlar oalken, bazılarda Yağmur'un mahremiyet hakkını savundu. Bu arada Yağmur'un annesine tekrar ulalarak, "Ben KZM'in sadece en iyisini istiyorum. Bar ala mutlu olmaz benim iyin yeterli" denildi. Onun samimiyeti yalnızca KZNN mutluluğunu arayan bir anneyle zedalöen bir okkadne etkiledi. Ancak ortaya kan tek detay bu değildi. Yağmur'un yak inlarına yak ne bir kaynak.